Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir internetten kazanç videosuyla daha karşınızdayım. Bu videoda herkesin basit bir şekilde yararlanabileceği bir siteden bahsedeceğim. Kazandığınız miktarlara hiçbir yatırım olmadan kolaylıkla çekebileceksiniz. Bunun yanı sıra sizlere sadece siteyi açık bırakarak para kazanabileceğiniz, dolar bazında düzenli bir ek gelir sahibi olabileceğiniz bir yöntem daha göstereceğim. Bu yöntemi uygulayaraktan ayda bin T L'ye varan yan gelir oluşturabileceksiniz arkadaşlar. Sizlere elimden geldiğince dolar kazanmanıza imkan sağlayan internetten para kazanma sitesini ve telefon uygulamalarını göstermeye özen gösteriyorum. Sizin vaktinizi çalacak, ödemelerinizi yapmayacak veya harcadığınız onca zamana değmeyecek miktarlarda paralar kazandıracak yöntemleri asla bu kanalda göstermiyorum arkadaşlar. Zaten sizler de bunun farkındasınızdır umarım. Kanalımdaki diğer internetten para kazanma yollarını gösterdiğim videoları da izlemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Mutlaka kendinize uygun bir içerik bulacaksınızdır. Bundan eminim. Beni yeni izleyen arkadaşlarım, buradan sana seslenmek istiyorum. Öğrencisindir, ihtiyacın vardır veya çalışıyorsundur, ek gelir oluşturma derdindesindir. Belki de işsizsindir, iş ararken bir miktar para kazanmak istiyorsundur. Bu kanalda hepinize uygun videolar bulunmakta. İnternetten para kazanma videolarının devamının gelmesi için kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Lafı daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Size isterseniz bu site hakkında kısaca bilgiler vereyim. Bu bilgileri dinlemek istemiyorsanız videomuzu ileri sarabilirsiniz. Şu anda clickabook nokta net sitesinin içerisindeyim görmüş olduğunuz gibi. Bu site üzerinden reklam izleyerek, mobil uygulama indirerek, anket doldurarak, bu tarz işlemler uygulayarak para kazanabiliyorsunuz. Zaten artık bu tarz yöntemlere, bu tarz sitelere aşinasınızdır. Ana sayfasını biraz incelemek gerekirse arkadaşlar aşağıya doğru iniyorum ve burada toplamda beş yüz on sekiz bin sekiz yüz dokuz adet üyesi bulunmaktaymış sitenin. Yani yarım milyon üyesi bulunmakta. Aynı zamanda otuz sekiz adet yeni üyesi bulunmaktaymış. Şu an bu günlük yeni üye miktarı ve ardından şu ana kadar gerçekleştirdiği toplam ödeme miktarı yazmakta. Site şu ana kadar yedi yüz doksan yedi bin iki yüz doksan dolar değerinde bir ödeme gerçekleştirmiş bulunmakta. Bunu Google üzerinde arattığımız zaman görmüş olduğunuz gibi yedi buçuk milyon T L'ye yakın paraya denk geldiğini görmektesiniz. Bu şu ana kadar sitenin gerçekleştirdiği ödeme miktarı olmakta. Tekrar sitemize dönecek olursak burada sitenin üzerinden ödeme alabileceğimiz seçenekler bulunmakta. Airtm, Payeer, FaucetPay, AdvCash, Perfect Money, Payoneer ve Bitcoin gibi ödeme alabileceğiniz seçenekler bulunmakta. Bu seçenekler arasında size tavsiyem Payeer ve FaucetPay arkadaşlar. Çünkü bunların hem minimum çekim tutarları çok düşük hem de hiçbir komisyon ücreti kesilmiyor arkadaşlar.
En alt kısımda görmüş olduğunuz gibi Proof of Payments kısmı bulunmakta. Bu alan yani ödeme kanıtları anlamına gelmekte. Bu sayfada günü gününe yani her gün olan çekimler bu sayfaya işleniyor arkadaşlar. Mesela burada en son altı Ekim tarihinde yapılan çekim işlemi bulunmakta. Gördüğünüz gibi burada para çeken kişinin nickinin yanında çekim metodu yani mesela Bitcoin, Payeer, FaucetPay gibi çekim metotları yazmakta. Metotların hemen sağ tarafında amount yani çekim tutarı anlamına gelen bir alan bulunmakta. Burada gördüğünüz gibi insanların on dört dolar, üç dolar, dört dolar tarzında çekim miktarları bulunmakta. Ve bazılarına dikkat çekmem gerekirse görmüş olduğunuz gibi aralarda bir dolar çekenler de mevcut. Bu da demek oluyor ki minimum çekim tutarları oldukça az arkadaşlar. Bu yönden bu site diğerlerine göre bir artı sağlıyor. Burada gördüğünüz gibi Total Paid alanı bulunuyor. Yani insanların bu sitede toplamda ne kadar para çekimi yaptıkları yazıyor. Burada yüz dolar, bin dolar hatta üç bin dolar çeken kullanıcılar da mevcut. Alt tarafta Jump to Page bölümünde yedi yüz otuz sekiz sayfa ödeme kanıtı alanı mevcut arkadaşlar. Yani bu site dolandırıcı mı, paramı öder mi tarzında korkularınıza hiç gerek yok. Evet arkadaşlar, siz de bu paraları kazanmak istiyorsanız videonun ilerleyen dakikalarında göstereceğim şeyleri yapmanız lazım. İsterseniz bu siteden nasıl para kazanacağının anlatımına geçelim. Bu sitede para kazanmak için ilk önce bu siteye kaydolmanız gerek arkadaşlar. Videonun açıklama ve yorumlar bölümünde size kayıt linkini vereceğim. O linke tıkladıktan sonra sağ üst tarafta görmüş olduğunuz register'e tıklıyoruz. Register'e tıkladıktan sonra karşınıza böyle bir kayıt olma alanı açılıyor arkadaşlar. Burada e-posta, şifre gibi gerekli alanları doldurarak ve de aşağıdaki politikaları okuyup eğer size uygunsa tik atarak kayıt işleminizi kolay bir şekilde tamamlayarak sitemize giriş yapabilirsiniz. Sitemizin ana ekranına gelmiş bulunmaktayız. Sizin için gerekli olan alanları tek tek anlatmaya başlayayım arkadaşlar. İlk olarak burada görmüş olduğunuz gibi Advertise diye bir alan mevcut. Eğer site üzerinde reklam vermek istiyorsanız burada görmüş olduğunuz tekliflerden yararlanabilirsiniz. Advertise'ın sağ tarafında Earn Money alanı mevcut arkadaşlar. İşte bu alandan para kazanabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi burada Quiz Time, Watch Videos, Pop-up Game gibi birçok para kazanma alanı mevcut arkadaşlar. Turuncu olarak yazılmış yazıların her biri anket firmasıdır. Bu firmalar sizlere anket çözdürerek, oyunu indirterek, belirli görevler yaptırarak size belirli miktarlarda ödeme sağlıyor arkadaşlar. Dilerseniz bu firmaları tek tek inceleyip hoşunuza giden görevleri yaparak dolar olarak gelir sağlayabilirsiniz. Buradakileri sırasıyla anlatmam gerekirse ilk olarak Quiz Time'dan bahsedeyim arkadaşlar. Talkies Bonus'tan az sonra bahsedeceğim. Quiz Time size görmüş olduğunuz gibi oyunlardan bazı görevleri yaptırarak yan tarafta yazdığı miktar kadar para kazanmanıza olanak sağlıyor.
Eğer oyun oynayarak para kazanmak istiyorsanız bunları inceleyebilirsiniz. Survey Time kısmına gelecek olursak görmüş olduğunuz gibi burada anket doldurarak yanında yazan miktar kadar para kazanabiliyorsunuz. Size tavsiye yerim burası arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz gibi ödediği ücretler çok yüksek. Kısa süre içerisinde buradan ciddi derecede gelir elde edebilirsiniz. View ve Pop-up Game bölümleri size reklam izleyerek gelir elde etmenizi sağlıyor arkadaşlar. Reklam izleyerek para kazanmak istiyorsanız bu alanlara tıklayarak izleyebilirsiniz. Size buradaki Click Girt alanından bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Buraya girdikten sonra görmüş olduğunuz gibi karşınıza bir resim çıkıyor arkadaşlar. Bu resimde herhangi bir yere tıklıyorsunuz ve bunun karşılığında ekranınızda bir site açılıyor arkadaşlar. O sitede on saniye kadar reklam izlerseniz eğer size belirli bir miktarda dolar ve Click Girt kredisi hesabınıza yatacaktır arkadaşlar. Ayrıca her yirmi beş tıklama başına küçük bir ödül kazandırıyor burası size. Burada son kazananlar alanı mevcut arkadaşlar. Burada da insanların neler kazandığını isterseniz inceleyebilirsiniz. Earn Money kısmında isterseniz son olarak Task Clicks Bonus bölümüne geleyim arkadaşlar. Bu bölümden mesela siz P T C reklamlarının yarısını izlediniz diyelim. Bu alana gelerek P T C reklamları üzerinden gelirinizin yüzde beşini bonus olarak talep edebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada hangi kişilerin ne kadar bonus aldığı tarzında bilgiler yazıyor arkadaşlar. İsterseniz bunları da inceleyebilirsiniz. Buradaki Games bölümünde üç adet oyun mevcut arkadaşlar. Buradaki oyunları da inceleyip hoşunuza giden olursa onları yaparak kolay bir şekilde gelir sağlayabilirsiniz. İsterseniz son olarak bakiyemizdeki parayı nasıl banka hesabımıza çekebileceğimizi anlatayım arkadaşlar. İlk olarak burada görmüş olduğunuz Account bölümüne tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi burada size hesap bilgileriniz karşılıyor. Buradaki balans yazan yerin sağ tarafındaki Withdraw yazısına tıklıyoruz arkadaşlar. Eğer yeteri kadar bakiyenizde para mevcutsa parayı çekme seçeneklerine yönlendiriliyorsunuz. Orada istediğiniz bir çekim yöntemini seçip gerekli bilgileri doldurarak kolay bir şekilde paranızı çekebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Nasıl kolay bir şekilde dolar kazanabileceğinizi öğrenmiş oldunuz. Anlamadığınız yer veya sormak istediğiniz soru olursa sizleri yorumlara bekliyorum. Daha fazla bu tarz internetten para kazanma videoları için kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.